Bunun bir de beyaz formusu vardı Fuat, o nerede?
İsterim, getirirler. Ama benim favorim bu.
Bak bunu dedenin eski bir tasarımından esinlenerek yaptılar.
Çok güzel.
Gel.
Kolay gelsin. Sadık Bey yolladı. İmzalamak gerekiyormuş.
Hı hı.
Çayını da senden mi istiyor yoksa?
Henüz değil.
Bir de bir kadın meselesi varmış Ferit. O ne oldu?
Hangi kadın?
Pelin'in annesi dedemi görmeye geldi ya. Dedemden duymadan ben söyleyeyim dedim babama.
Endişelenmeli miyiz Ferit?
Ha, yok baba ya. Başta ben de gerildim. Abime de dedim hatta. Ee, dedeme teşekkür etmeye gelmiş. Bir şey mi dedi dedem?
Yok demedi. Açıkçası hiçbir şey söylemedi. Ben de o yüzden meraklandım.
Zaten onun aklı bu sıra full işlerde. Sürekli arşivden dosya istiyor falan. Önemsememiştir. Önemli bir şey de yok zaten.
Tamam. Sadık Bey'e söyle. Bugün bankadan gelecekler, bizzat kendisi ilgilensin.
Ha, söylerim.
Sadık'ı işe mi boğuyorsun baba?
Evet, öyle konuşmadık mı oğlum? Fuat, bu iş şimdilik ciddi değil ama her an ciddileşebilir.
Gel.
Baba müsait misiniz?
Gel Orhan.
Nasılsınız diye merak ettim. Ara vermediniz.
Bilakis haddinden fazla ara vermiş. Onu anlıyorum. Karlılığımız azalmış. Tasarım ekibi değişmiş. Allah'tan ham var. Bir tek orada işler tıkır tıkır.
E, arada böyle dalgalanmalar oluyor. Daha önce de yaşadık. Ben keyfiniz kaçmasın diye söylemedim.
Bakalım yurt dışı şubelerinde işler nasıl?
Baba,
Ha?
benim söylemek istediğim bir şey var.
Tabii söyle.
Fuat'la Asuman evlat edinmeye karar vermişler.
Nereden çıktı şimdi bu durduk yere?
Bilmiyorum ki. Ee, belki barışmak için şart koştular. Ee, ben olmaz dedim. Ama kararlı görünüyorlar. Siz de biliyorsunuz ayrılmaya karar vermişlerdi.
Ay. Çocuk oyuncağı sanıyor bu çocuklar her şeyi. Evliliği, ayrılığı, ana baba olmayı.
Ne yapalım, ne diyelim?
Söylenmesi gerekeni söylemişsin sen zaten.
Ha, ee, baba ben sondan da çok iyi görmüyorum.
Tamam, ben bir düşüneceğim. Zaten kafamı zor toparlamıştım. İyice dağıldı.
Özür dilerim, ben çok bunaltmak istememiştim aslında sizi.
Zararı yok, haberimin olması iyi oldu. Hatice Hanımlar Kazım'ı ziyarete gelmişler. Bir yanlarına gidip hoş geldiniz demek gerek. Geliyor musun?
Tabii buyurun.